Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber yine çok hoş bir model yapacağız. Umarım beğenirsiniz ve benimle beraber modelimi denersiniz. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesi aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Burada parlament mavisi yazmamıza şu şekilde kendi rengiyle zürafasını yaptım ve yanına da çok tatlı açık bir sarı koyaraktan modelimi kombinleyeceğim. İlk başta burada yaprağımın yeşil yaprak kısmını ve çiçek oluşturacağım kısmı ben yaptım. Bir tane böyle bir ara modeli koydum. Ara modelimizden bir tanesini sizle beraber yapalım. Daha sonra da yaprak kısmını yapalım ve üzerine geçelim arkadaşlar. Hemen iplerimi şöyle bir kenarıya alayım. İğnemi alıyorum. Hemen 1 ve 2. 2 zürafamı yaptım. Başa geliyorum. Tekrar bir zürafa yapıyorum buraya. Yine tepeye geldim ve bir tane zürafamı boş bırakıp ikinci zürafama bol bir ip ataraktan iniyorum. Çok basit. Zaman zaman da gösterdim zaten bu arayı. Şimdi çok fazla zamanınızı almadan da hemen yaprak kısmıma geçelim. 1 2 3 4. 4 tane zürafamı yaptım. Bir tane zürafamı boş bırakıyorum ve diğer zürafama ipimi atıyorum. Geri geldim. Hemen içerisine boş bir zürafamı yapıyorum. Ve buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine geldim. Ve buraya da yine küçük bir pırpır daha yapıyorum. Şu şekilde. Hemen aşağıya ip ataraktan indim. Yine bu üst tarafa çıkıyorum. Aşağıdaki pırpırımın boyutunda küçük bir pırpır daha yapıyorum. Bu yapraklarımıza isterseniz pırpır koyabilir, isterseniz de koymadan sade bir yaprak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü pırpırımı da koydum.
Tekrar yukarıya geldim. Buraya bir pırpır daha yapıyorum. Bakın pırpırımın hepsinin boyları birbiriyle eşit ve sanki şöyle yaptığım zaman sıralanmış gibi duruyorlar. Bu ip atışlarına bu yaprakta dikkat etmeniz gereken önemli noktalardan bir tanesi. Şu şekilde bir boy büyük attığınız zaman zaten yetiyor arkadaşlar. Hemen şöyle yaptım ve buraya şimdi küçük pırpırlar yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane pırpırımı buraya yaptım bu şekilde. Hemen aşağıdaki zürafaya iniyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zürafamı yaparaktan yeşil ipimi burada bitiriyorum. Tekrardan 2 tane daha zürafa ekleyip ara modelimize devam edebilirsiniz. Bu şekilde yeşil kısmımız hazır arkadaşlar. Şimdi renkli kısmına geçelim. Şimdi hemen kendi yazmamın rengiyle olan ipimi aldım. Baştaki ilk pırpırımın içine ipimi tutturuyorum. Şu şekilde ipimi tutturdum. Buraya hemen küçük bir pırpırla başlıyorum. Son zamanlarda Keşfet'te, Instagram'da da bu modeli sıkça görmeniz mümkün. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bütün pırpırlarıma bataraktan şu şekilde küçük zürafalar yapıyorum. Hemen baştaki zürafamın içerisine ipimi attım ve buraya yine bir pırpır yapıyorum. Yine aşağıdaki pırpırımın boyuyla eşit bir pırpır. Yan taraftaki zürafama geçiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Burada sayım 4 oldu arkadaşlar. Yine ipimi atıp başa geliyorum. Yine eşit bir pırpır yaptım. İlk zürafama pırpırla başlıyorum. Her seferinde 1, 2 ve 3. Yine başa geldim. Sayım gittikçe azalıyor. 1, 2. Yine başa geldim. Buraya bir pırpır daha yapıyorum. 5 tane pırpırım oldu. Şimdi buraya bir zürafa yaptım. Tepesine geldim. Şu şekilde. Buraya da son pırpırımı tepeye yapıyorum. Şimdi tekrar aşağıdaki zürafaya da pırpırımı yaparak hem bu taraftaki eşitliği sağlamış olacağım hem de aşağıya kadar inmiş olacağım. Bir aşağısındaki zürafaya batıyorum. Yine bir aşağısındaki zürafama battım. Buradaki zürafama da batıyorum. Ve burada ipimizi bitiriyoruz. Bu şekilde birinci bademim olmuş oldu arkadaşlar. Ben buraya da bir tane daha farklı bir renkte yapayım. Daha sonra küçük bir dokunuşla modelimizi bitirelim. Evet arkadaşlar, diğer rengimi de yaptım. Küçük bir pırpırımı da ekledim. Ara modeline de bu şekilde pırpırlarımızı yapıyoruz. Bu mavi kısmı olan pırpırımı da hemen göstermek istiyorum. Burada atlamış olduğumuz bir tane boş zürafa vardı. Oraya ipimizi tutturuyoruz.
Şu şekilde ve buraya da çok büyük olmayan 3 tane pırpırımızı ekliyoruz. Maviye sarı, sarıya mavi yaptım ben. Siz de istediğiniz şekilde renklendirebilirsiniz. Şu şekilde hemen göstermek istiyorum. Ve burada da bu ipimi buradan kesiyorum. Şuradaki çıkıntı ipimizi de keselim. Evet. Bir tık elimizde de şöyle düzelttik mi modelimiz bitti arkadaşlar. Umarım benimle beraber bu modelimizi denersiniz ve beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.